Merhaba arkadaşlar, kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere muhabbet kuşlarındaki son durumu çekeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilk önce şöyle kafesleri göstereyim. Sonra yuvalıkları açıp sizlere tek tek göstereyim. Evet, ikinci kuluçkam bu. İlk kuluçkamda çok sıkıntı yaşadım. Bayağı bir yavrumuz öldü. Bayağı bir boş yumurtamız vardı. Şöyle ben size boş yumurtalarımı da göstereyim. Bayağı bayağı boş yumurtamız vardı. Yaklaşık 50 tane, 10 çiftten 50 tane boş yumurta aldık. Şöyle göstereyim hemen. Evet, bunun içinde 50 tane boş yumurtamız var. Evet, 10 çiftten 50 tane boş yumurta aldık. Bayağı yavrumuz çıktı ve tecrübesizliklerinden dolayı öldü yavrularımız. Yavrular bayağı ufaktı. Elle beslemeye çalıştım ama anne beslemeden dolayı birçok yavrumuz öldü. İkinci kuluçkamız, üçüncü kuluçkada olanlar var. Şu şekilde üçüncü kuluçkadalar. İlk kuluçkada tohumsuz atanlar oldu. Bir daha yumurtalar çıkarttılar, çıkarttıklarını öldürdüler. Şu anda üçüncü kuluçkadalar. Bir az daha alıp bunları dinlendirmeye alacağım. Zaten onlar büyüyene kadar zaten yaz gelmiş olacak. Evet, şöyle hemen başlayalım. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Dişimizi ilk önce bir dışarı alalım. Şöyle. Dişimiz zaten hemen dışarı geliyor. Yolu açmadan hemen geliyor. Evet, şöyle göstereyim. Dişimiz lutino. Erkeğimiz de şöyle çok güzel iri bir erkek. Evet, erkeğimizi görüyorsunuz. Hemen kur yapmaya başladı. Dişimiz de kaç tane yumurta attı? Sanırım 3'tü sanırım ama bir bakalım, 4 gelmişti sanırım. Evet, 4 de gelmiş aynen. 2, 4. 4 tane yumurtamız var dişimizin. Dişimiz 4 tane yumurtlamış. Bunlarda bayağı sıkıntı yaşadım ama bu kuluçkada o sıkıntıyı inşallah yok edeceğiz. Şöyle göstereyim hemen. Evet. Çekeyim biraz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi.
4 tane yumurtamız var. Dolu bekliyorum bunları. Çünkü çiftleşirken gördüm. Erkeğimiz bayağı baskın bir erkek. Dişimize bayağı kızışmıştı. Halen kızgınlığını atamadı daha doğrusu. Evet, ikinci çiftimize gelelim. Toplamda 10 çift kuşum var. Böyle tek tek göstereceğim size. Bunların yavrusunu az önce aldım. Yavrusunu da göstereceğim. Bir tane yavrusunu kaçırdım maalesef. Çok güzel bir kuştu. Yavruları çok iri oluyor bunların. Dişiden kaynaklı. Dişim bayağı iri. Erkek de o kadar olmasa da yine iri erkeğimizde. Yavruları çok iri atıyor. Evet, şöyle göstereyim hemen yavruları da. Yeni aldığım yavrusunu da göstereyim. Şöyle. Evet. Şu yerde gördüğünüz sırtı beyazı var. Yarım saat oldu atalı. Diğerleri yerdeki yemlikten yem kırmaya başlayınca o da yapacak. Anne bayağı beslemiş babaya da. Bayağı doluydu kursağı. Yarın karnı acıktığı zaman yem kırmayı da öğrenecek. Zaten yuvalının içine de yem atmıştım. Oradan kırmayı öğrenmiştir diye zannediyorum. Evet, bunların hepsi yavrularımız. Bu çiftimizi biraz sonra sizlere göstereceğim. Bu yeni çiftim. Saymadım bile bunu daha. Çünkü erkeğimiz biraz bayağı genç. Görmüş olduğunuz gibi bayağı iyi anlaşıyorlar. Dişimiz diğer kuşlarla iyi anlaşmıyor. Evet, şöyle gelelim hemen. Evet. Şimdi ikinci çiftimize geldik. Şöyle dişimizi hemen bir dışarı alalım. Dişimizi görüyorsunuz iriliğini zaten. Evet, hemen yuvaya gidiyor. Yumurtalar var. Yavrusunu yeni aldım. Rahat. Daha yeni yavruyu dışarı çıkartıyorum. Dışarıda beslesin diye yumurta geldi çünkü. Sıkıntı yavru yeme düşmeden yumurta gelmesi sıkıntı. Erkeğimizi görüyorsunuz. Şöyle yuvamızı hemen açalım. Dişimiz çıktı zaten. Evet, en sevmediğim şey follukta dışkı. Evet, iki tane yumurtamız geldi. Biri bugün geldi. Diğeri de bayağı olmuştu. Diğeriyle arasında 4 gün var. 4 gün sonra geldi. Çünkü yavru olduğundan dolayı zannediyorum. Öyle göstereyim size çiftimizi. Bir tane bile boş yumurtaları çıkmadı. Yavrularının birçoğu erken büyüdüler. Sahiplendirdik onları. Bir tane yavrusunu kaçırdık. Son yavrulardan biri de gördüğünüz gibi içeride. Evet, şu çiftimize gelelim. Bu çiftimizin ikisi de yuvada. Şöyle açalım hemen, bir çıkalım. Çık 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 çık. Dişimize maşallah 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 demeyi unutmayın. Dişimize maşallah var. Renk güzeli benim kuşum. Evet, erkeğimizi de görüyorsunuz. Erkeğimiz de çok güzel. Yavruları da çok güzel olacak. Dişimizi görüyorsunuz. Parçalı parçalı. Böyle bayağı bir mutasyon bir kuşumuz. Ve yavrularına da çok güzel bakıyor. Aa, yok, bir tane yavrusunu öldürmüştü. Aynen. Bir tane yavrumuzu öldürdü.
Ezerek öldürdü. 3 tane yavrumuz çıktı. Birini öldürdü. Görmüş olduğunuz gibi 2 yavrumuz burada. Biri bayağı büyük. 4 tane de yumurtamız var. Görüyorsunuz yavruları. Toplamda 8 yumurta yaptı. Son yumurta boştu. Çünkü çiftleşmediler. Çünkü bayağı yumurta olmuştu. Yumurta olduğundan dolayı çiftleşmiyor dişi, kızgınlıktan dolayı, kuluçka hayatından dolayı. Ondan dolayı boşalttı. 7 yumurtanın 7'si de doluydu. Evet, yavrularımızı şöyle kapatalım. Çünkü anneleri yatsın üstüne. Üşümesinler. Evet, bu çiftimizi de gösterdim. Çok güzel bir çiftim. Şöyle hemen geçelim dördüncü çiftimize. Evet, erkeğimiz burada dışarıda mama yemiş. Hep ağzının kenarı mama. Evet, şöyle annemizi çıkartalım. Anne çıkmıyor bunun. Bu çiftimizin annesi de Lutino. Evet, bunda da 3 tane yavrumuz varmış. Evet, yavruların kursaklarını da bayağı doldurmuş, mama yapıp. Gördüğünüz gibi bir tanesi, ikisi Lutino sanırım. Gözleri görüyorsunuz kıpkırmızı. Dişimiz Lutino zaten. Anne bayağı taşıyıcı özelliği var. Erkeğimizde de Lutino kanı var. Şöyle yavrularımızı göstereyim. İkisi Lutino, biri babaya çekmiş sanırım. Albino da atabilir. Kanlarında var. Kaç tane yumurta yapmış bu dişimiz? 6 tane yumurta yapmış. 3'ü çıkmış. 3'ü de dolu çıkacak. Evet, bunları kapatalım çünkü yavrular bayağı ufak. Şöyle gelelim. Evet. Renk güzeli maşallah kuşumuz. Kafese kuru yapıyor. Bayağı kızgın. Evet, bu çiftimiz toplamda 5 yumurta yaptı. İkinci ağızları, ilk ağızda yavruların hepsini yok. Yumurtaları birçoğu boştu. Bir tane son yumurtamız doluydu. O da çıktı. Dişimiz bakamadı, öldü. Evet, şöyle gelelim. Şu an 2 tane yavrumuz olacak. İkinci kuluçkada. İkinci kuluçkada 5 yumurta aldık. Kaç çıkmış? 5'i de çıkmış. 3 tanesi ölmüş. 2 tanemiz kalmış. Bunlar bayağı geç büyüdüler. Mama takviyesi bayağı veriyorum ama bunlar biraz geç büyüdüler. Kursakları da dolu ama mama verdim, mamayı vermiyorlar. Yemle dolduruyorlar. Mamayı geceden yemi alıp ondan sonra mama vereceğim sadece. Yavrularına mama vermeleri için. Ama yavrular aç kalacağı için sıkıntı. Evet, dişimizi görüyorsunuz. Bu da çok güzel bir mutasyon. Parçalı parçalı.
Evet, görüyorsunuz. İşte bir önceki çıkan kuluçkadaki son yavrumuz Lutino'ydu sanırım. Ya albino ya Lutino'ydu. Kırmızı gözlü. Öldürdü. Burada çıkanlar da yine vardı. Lutino kanı. Genellikle kuşların Lutino kanı taşıyor benimkiler. Birçoğu Lutino yavrusu var zaten, göreceksiniz. Daha ufaklar yavrularım ama göstereceğim size net bir şekilde. Evet, bu çiftimizin iki tane kocaman yavrusu var. Bu çiftimizin az önce gösterdiğim 3 tane yavru, bunların iki tanesi sanırım büyümüştü, sahiplendirdik. Aynen. Evet, şöyle dişimizle erkeğimiz birbirine çok benziyor. Şöyle dişi çıksın diye. Evet, dişimiz daha güzel bir renk tonuna sahip. İkisi de beyaz yüz. Evet, görüyorsunuz. Evet, bunlar kaç tane yumurta yapmışlar şöyle hemen göstereyim. 5 tane yumurtamız gelmiş. 8 taneye kadar yapmasını bekliyorum. 8 tane falan yumurta yapıyorlar. Kuşların kanı hepsi iki anneden gelmekte. Ondan dolayı bu şekilde net bir şekilde konuşabiliyorum. Çünkü değişiklikler oluyor olmasına rağmen, ama şu şekilde belirteyim. Kuşların kanları hep aynı soydan atar. Aynı şekilde yani. En düşük yapılan yumurta bildiğim kadarıyla bende hangisiydi? 5 yumurta var. Bir üst çiftimizde 5 yumurta yapmıştı. O da 6. yumurtayı sanırım kırmıştı. Yuvalığa gitmeden yumurtlamıştı. O şekilde kırılmıştı. Yani 6 yumurta en az kuşlarda. Şöyle hemen 7 numaraya geçiyorum. 7 numaradaki maşallah diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen göstereyim. Albino dişimiz var. Ama arka kısmı kuyu kısmına doğru şöyle bir yeşil fosforlu gibi bir kuşumuz. Çok beğeniyorum. Çok güzel bir kuşumuz. Gözleri parıl parıl parlıyor. Erkeğimizi görüyorsunuz, şöyle parçalı bir erkeğimiz. Bunların yavrularını hemen size göstereyim. Kaç tane? Bayağı yavrumuz çıkmış. Bunun yavrularından kaydırma yapmıştım. Evet. Çünkü yavruları çok çabuk büyüdü. Ondan dolayı kaydırma yaptım. 9 numaraya kaydırma yaptım. Yavrusu küçüktü. Onun küçük yavrusunu da buraya aldım. Onun küçük yavrusu da sanırım albinoya da olması lazımdı. Bakacağız şimdi biraz sonra göstereyim. Şöyle göstereyim. Evet. Birçoğu babası babaya atmış. Parçalı ama bu kırmızı göz değil de TFK. Bembeyaz olacak bu. Ama gözleri görüyorsunuz.
Evet, bembeyaz olacak ama tabii ki erkek bekliyorum. Erkek olursa çok güzel olacak. Evet, bu yavrumuz kırmızı göz. Kursakları dopdolu. Kırmızı göz albino. Evet, albino görüyorsunuz. Diğerlerini de görüyorsunuz. Şöyle hemen bu yuvalı şöyle koyayım kamerayı. Yuvalı hemen koyalım. Çünkü bayağı bağırmaya başladılar. Şu diğer sanırım. Anneyle babayı net göstereceğim şimdi sizlere. Şu şekilde. Oh, korktular bayağı. Kameranın flaşından korktular sanırım. Tam köşedeler. Karanlığı çok seviyorlar herhalde bunlar. Evet, bu kuşumuz 7 tane yumurta yaptı. 6'sı dolu, 7. boş. Son yumurtanın boş olma sebebini söylemiştim az önce. Kuş kuluçkada olduğundan sonra erkeğe izin vermediği için çiftleşme gerçekleşmiyor. Dişimizdeki rengi çok seviyorum. Albino orijinal değil falan diyeceksiniz ama orijinal, o mavilik fosfor gibi diyeyim size. Flash vurdukça atıyor. Erkekte bunların birçoğu kardeş. Kardeş eşlemelerde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yaşayan arkadaşlar da varmış ama ben hiç yaşamadım. Evet. Bu çiftimize gelin. Bu çiftimizde çok güzel eşleme yaptım. Videoda çok bekledim ama eşleme yaptım. Şöyle dişiyi direkt yuvada göstereyim size. Dişimiz bayağı uysal. Sarı yüz. Erkeğimiz beyaz yüz. Ama renkleme o yağlanma değil, az önce popo kısmı gözüktü. Yumurtamız var kuşumuzun. Ondan dolayı. Bu kuşumuzun 3 tane yumurta onun, 2 tanesi kaydırma. Yavrular çıktığından dolayı buna kaydırma yaptım. Evet, şöyle göstereyim. Bu çiftimiz geçen sefer 10 tane yumurta yaptı. Onu da boş çıktı. Hiç beklemiyordum ama erkeğin popo tüyleri bayağı uzanmıştı. Onları kestim. Bu sefer tekrar bakacağım kuluçkaya. Bir sıkıntı yaşarsam erkeği gönderip dişiyi bırakacağım. Çünkü dişi bayağı anne babanın soyunu almış. 10 tane yumurta yapıyor. Evet, şöyle yumurtalara gelelim. 5 tane yumurta var. 2 tane gördüğünüz gibi şöyle hafiften soluk olan üstlerinde işaret var. Bunlar kaydırma. Biri 7 numara az önce gösterdim albino'nun. Biri 9 numaranın göstereceğim size birazdan. Şöyle hemen kapatayım çünkü onlardan bugün yarın yavruların çıkması gerekiyor. Yumurtalarımız dolu. Şöyle çiftimizi bir daha şuradan göstereyim. Daha net. Evet, videomuz bayağı uzun oldu. Kusura bakmayın. Evet, bu çiftimize gelelim. Bu çiftimiz 3 numaranın yavrularıydı herhalde sanırım bir önceki ağzı. Erkeğimiz çok güzel. Dişimizi göstereyim. Dişimiz de daha güzel. Bayılacaksınız dişi. Dişi bayağı tüye girmiş gibi duruyor ama tüye de girmedi. Evet, dişimizi de görüyorsunuz. Ağızları mağazları hep mama. Hep mama. Yavrularımızı göstereyim şöyle. Şu en küçük gördüğünüz kırmızı göz olan, bakın altındaki kursaklar hepsinde dolu. O bizim 7 numaradaki albinonun yavrusu. Buna kaydırma yaptım. Şöyle şurada altta kalan bir tane daha var. Albino olması gerekiyordu. Değilmiş. O da albino değilmiş. Şöyle 5 tane yavru var. 5 tane yavrusu vardı zaten. Birini ona birini buna kaydırdım. Boy dengelemesi amacım çok büyük kalıyordu. Diğer yavrular eziyordu. Yoksa ölecekti. Ölmemeleri için bu şekilde bir önlem aldım. Evet, şöyle hemen kapatayım. Eşlerimizi görüyorsunuz. Birbiriyle çok iyi anlaşıyorlar. Bu işe yeni başlayacak, böyle evde beslemek isteyenler, yavru alamayacağım diye korkan insanlara şu şekilde bilgi vereyim. Kardeş kuş alabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Evet, şöyle hemen geçelim. Evet, şöyle hemen geçelim. Geçtik. Burada sevda papağanlarımız var. Bunlar şöyle dişimiz hemen yuva hazırlamış. Yuva hazırlığında zaten bunlar. Ama sizlere muhabbet kuşlarını anlatacağım için sevda papağanların videolarını istiyorsanız kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Evet. Bunlar ilk ana babamız. O şekilde söyleyeyim. Birçok gördüğünüz kuşların anne babası bunlar. Yaklaşık 2 yıllık kuşlarım benim. Çok güzel. Mamayı ta suluğa kadar koymayı nasıl becerdin sen? Ben onu bilemiyorum. Sanırım kırmızı biber. Kırmızı büyük taze biberlerden veriyorum. E vitamini bol olduğu için onda. Getirip suyun içine koymuş. Suyunu değiştireceğim videodan sonra. Evet, şöyle dişi lutinomuzu da göstereyim. Neden diyorum size hepsi lutino kanı taşıyor? Çünkü dişimiz lutino. Evet, dişimiz lutino olduğu için bütün kuşların hepsi lutino kanı taşıyor. Erkekte de var lutino kanı. Onu da belirteyim sizlere. Gördüğünüz gibi sarı yüzünden zaten anlayabilirsiniz. Evet. Dişimizden yeni yumurta yapmış. Evet, bugün yok. 11. ayın 28'inde bir tane yumurta yaptık. Kızgınlık yumurtası attı yavruları varken. Bu yumurtamızı diğer kuşlara kaydırdık. Boş olduğunu anladım. Kızgınlık yumurtası atmış çünkü ayrıyetten. Ondan sonra kaç gün geçmiş üstünden, bayağı geçmiş. 35 gün ya. Yok, 35 gün değil. Daha az bir süre geçmiş. Bugün tekrar yumurta gelmiş. O yumurtayı kaydırmadım çünkü yavrularımız şöyle göstereyim, kocaman oldular. Evet, yumurtayı da gösterebilecek mi? Evet, bugün yumurtada. Yumurta atmış. Çiftleştiklerini gördüm. Bugün gördüm hatta çiftleştiklerini. Daha öncesinde çiftleşmişlerdir. Dolu olacağını sanıyorum. Evet, yavrularımızı görüyorsunuz. Yuva altına yem serpmiştim hafiften. Onları kırmaya başlamışlar bilene. Ama daha var. Şöyle bir kontrol edelim tekrardan ayırmak için. Dişimiz yumurta olduğu için kızgın.
Şöyle kanat altına bakalım, daha var. 3-4 günü var bunun. Diğer yavrumuz bayağı küçük. Ama o da erken bir şekilde büyüyecek. Çünkü çok zengin içerikli mama hazırlıyorum yavrularım büyümeleri için. Bunlar Lutino atmadı bu sefer. Atmama sebebi de şundan dolayı, dişimiz bir önceki seferde bayağı bir lutino atmıştı. Yavruların birçoğu lutinoydu. Bu sefer bu şekilde gördüğünüz gibi renk kuşu attı. Ben böyle atmalarını daha çok seviyorum çünkü elimde bayağı bir lutino var. Görmüş olduğunuz gibi birçok kuşun lutino zaten dişileri. Çeşit çoğaltmaya çalışıyorum zaten. Birçok çeşit çoğaltmaya çalışıyorum. Sahiplenmek isteyen olursa yavrularından da sahiplendireceğim. Şöyle 10 numaramızı kapatalım. Şöyle 11 diye demedim daha şu anda. Yeni eşleme çünkü. Erkek lutino ilk defa attı. Bunların yavruları o da. Bunu bilerek ayırdım. Erkek bekliyordum. Erkek sanıyorum. Çünkü az önce yavruları gösterirken de gördünüz. Kurlaşıyorlar, bir şeyler, bir şeyler. Lutino'da erkek çok zor anlaşılıyor. Yavruyken hele hiç anlaşılmıyor. Çünkü dişi gibiler. Çene yapısı dişi. Şöyle flaşımız kapandı. Neden kapandığını anlamadım. Bir daha açayım. Açamıyorum ama burada aydınlık olduğundan dolayı sanırım otomatikman kapattı. Şöyle. Evet, ikisi de gördüğünüz gibi dişimiz biraz büyük. Erkeğimiz 4,5-5 aylığa yakın erkeğimiz. Bakın şöyle kurlaşıyorlar zaten sürekli. Dişi çok kızgın. Diğer kuşlarımla da eş almıyor. Erkek getirdim, eş almadı. Başka kuşumu attım. Başka bir de erkek almak istemedim. Çünkü hedefim 10 çifti. 10 çifte ulaştım zaten. 10 çiftin üstüne çıkmayı düşünmüyorum şu şekilde. Çek ve lutino, albino olarak düşünmüyorum. Düşündüğüm ırklar var. Getirince söyleyeceğim. Şu anki ırklarım bunlar. Çok düşündüğüm, çok şu anda yerim dar olduğundan dolayı istemiyorum. Elimdeki kuşlardan belli başlarını sahiplendireceğim. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir kuşumda sıkıntı yok. Netleştirip garantileyip o şekilde sahiplendireceğim. Bunları eğer yavrumuz erkek ise sahiplendirmeyi düşünmüyorum. Birçok kuşum o şekilde şey yaptım. En üstte albino ile olan eş olan kuşumuzu dişi biliyordum. O kadar çene yapısı aynı dişi gibi. Hiçbir şekilde anlaşamıyorsun. Birçok kişiye sordum. Herkes dişi dedi ama erkek çıktı. Çünkü eşleme yaptığımda bayağı bir kusma, böyle birbirleriyle ilgi şeyi, ayak atmayı gördükten sonra erkek olduğunu garanti verdim. Şöyle şurada yavrularımız var.
Evet, bir maşallahınızı alırım. Yavrularımdan sahiplenmek isteyen olursa sahiplendireceğim. Evet, şu şekilde videomuzu sonlandıralım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.